Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle halamlarda ilk videomu çekiyorum. Bu videonun adında şu an karar vermedim. Bu yüzden başlıkta göreceksiniz. Hepinize iyi seyirler. Ve bu arada <clears throat> bak baş <laughs> söylüyorum. Şey ben Luna Luna Park ve şey videosu çekmiştim. Yolculuk videom. Ama M L P Snowdrop kadar güzel olmadığı için hem yüklemeye üşendim hem de yüklemek pek istemiyorum. M L P Snowdrop'un ki daha güzeldi diye ben kendi videomu sevmedim yani. İki partlık oldu. Hem de çok detaylı da gösteremedim. Çünkü şarjım da azdı. Ve sadece yolları, moğolları e, e, ilk Gümüşhane'ye doğru giderken bir de Giresun ve Ordu arasını çektim. Başka çekmedim. Yani o yüzden kusura bakmayın. Ama gelecek tatil videomda düğüne Samsun'a gideceğiz ve orada sizlere Samsun'a gideceğimiz için orada sizlere detaylı bu sefer videolarımı çekeceğim. Ona göre hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada abone olmayı, yorum yazmayı ve yorumlar yazmayı sakın unutmayın. Ve beğenmeyi de. Abone olmayı, yorumlar yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. <laughs> Tamam. Her şeyi doğru söylemişim. Herkese iyi seyirler. Hmm. Yani dın dın din din. Dın dın din din. Hadi ama çocuklar kalkın. Ay ay anne. Hmm, saçımı düzelteyim. Tamam. Gözlük. Süper. Olağanüstü güzel oldum bence. Tamam tatlım, tamam tatlım. Çok güzel olmuşsun. Günaydın. Sen kahvaltıya git bakayım. Tamam anne. Rainbow Dash. Kalk. Ay anne ne oluyor ya? Kalk dedim. Kahvaltı hazır. Ha, tamam. Günaydın. Hadi bir öpeyim bakayım. Hadi kahvaltı hazır, geç.
Elinizi yüzünüzü de yıkayın çabuk. Tamam anne, kahvaltıdan sonra dişlerinizi fırçalayın. Tamam. Acayipçe doydum. Ben de acayipçe doydum. <clears throat> Neyse. Sandıklarımı takmaya başlayayım. Oh, peki hadi gidelim. Anne, biz dışarı çıkıyoruz. Tamam kızım. Sonunda geldik. Nereye geldik ki? Dışarı. Ah. Yeterim artık yani. Senin dırdırını çekecek halim yok Rainbow. Hadi şu karşı tarafa geçelim. Sana karşıdan karşı geç diyen olmadı. Sanki oldu da. Uf, düştüm. <laughs> Rainbow Dash her şeyde şey, üf, huysuzluk yapma. Hiç sevmem huysuz kişileri. Hani kardeşim sen beni sevmiyor musun? Seviyorum ama bu huyundan nefret ediyorum. Huyumdan sana ne? Hadi neyse ben eve gidiyorum. Yoruldum. Ya bismillah yeni çıktık ya. Boş boş konuşma da girelim. Of tamam ya. Boş boş konuşma da gidelim. Of tamam ya.
Tık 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 tık. Ah, çocuklar gelmiş olmalı, ben kapıya bakayım. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk anne. Hadi siz bakın, öğle yemeğinizi yiyeceksiniz. Şimdi hadi daha üstünüzü başınızı değiştirin de hemen mutfağa gelin. Peki anne. Çok yorulduk. Hadi. Senin keyfini bekleyemeyeceğim. Sus bakayım. Ben şu gözlüğümü atayım. Ay. Şu çantamı şuraya koyayım. Ben şu takımı atayım. Oh. Tamam, ben gidiyorum mutfağa. Peki. Yum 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 yum. Of. Çok acık doydum yani. Patlayacağım şimdi. Aynen. Neyse ben biraz bilgisayarda oynayacağım. Aman ne bilgisayarı, telefonumda. Dur bakayım çıkınca. Şunu yukarı kaldırırsak. İşte telefonum. Çıkarttım. Çekelim. Of, ben de ne yapayım, bilgisayara gireyim bari. Bilgisayarda açılma açılmıyor ya. Hmm. Yaklaşık bir ya da iki saat sonra. Ah, kapatayım şunu. Çıkayım Açın. Hadi gidelim. Çocuklar yemek hazır. Tamam. Hı? Hadi çocuklar çaydan dişlerinizi fırçalayın. Çaydan sonra doğru yatacaksınız. Tamam anne, zaten onu yapmayı planlıyorduk. Geldim. Ah, kaç saattir odamızdayız. Biraz televizyon seyredelim. Haklısın. Hadi oturma odasına. Bu kumandaya bak, benden bile büyük. İşte açılıyor.
Çok teşekkür ederim. Geldim ama çok zor. Ağam duyarsa öldürür beni.
Ee, uf, bu hiç iğrenç.
Korkma.
Bunu açma.
Babam da
Başka kanal açamaz mısın? Hmm, bir şey olmaya başladı. Dur. Açacağım şimdi. Ne oluyor? Oo, müzik kanalını açtım. Yes. Disco verelim bari. Yaklaşık yatma saatine gelene geldiğinde. Hadi televizyonu kapa. Aynı şarkıyı kaç defa dinledik, farkında mısın? Hiç de farkında değilim ha. Hadi neyse. Hadi çocuklar dişlerinizi fırçalayın ve yatayı, yatın. Tamam. Yüzümüzü de yıkayın. Ah, bu nesli anlamıyorum. Ah. Yatağımı mahvettin. Ne yani? Neyse ben yatıyorum. Ben de yatmaya geleyim. Ben yatıyorum. Peki. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkesi seviyorum. Hoşçakalın. Bütün izleyenleri, abone olanları, beğenenleri çok seviyorum. Bir de yorum atanlara. Hoşçakalın.